Yapılıyor. 2 günden
Bursa'da sözleşmeli üretim değerlendirme toplantısı yapıldı. Tarım Reformu Genel Müdürlüğü'nce düzenlenen toplantıya Tarım ve Orman Bakan Yardımcısı Ahmet Gümen de katıldı.
Sizlerin fikirleri önemli. O yüzden katkılarınızı bekliyoruz. Bir şekilde elimizden geldiğince daha iyi çalışarak, daha etkili mevzuatlarla, yönetmeliklerle hizmet vermeye çalışacağız.
Önce İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'nü ziyaret eden Bakan Yardımcısı Gümen, daha sonra toplantıya katılmak için Uludağ Üniversitesi Mete Cengiz Kültür Merkezi'ne geçti.
Artan nüfusun yanında tüketim alışkanlıkları da göz önüne alındığında gıda talebinde yaklaşık %50 civarında artış olacağı tahmin edilmektedir.
Tarımın stratejik değere sahip olduğunu hatırlatan Gümen, planlı üretime dikkat çekti.
Tüm paydaşlarımızın eleştirilerini, önerilerini dikkate alacak şekilde yapılacak son değişikliklerle beraber de planlı üretimin yönetmeliğini yayınlayacağız çok yakın zamanda.
Toplantıya ev sahipliği yapan İl Tarım ve Orman Müdürü Hamit Aygül de geçmiş çalışmalardan alınan geri dönüşleri anlattı.
Geçmişte yaşadığınız deneyimlerden de yararlanarak bence burada bugün güzel bir toplantı yapabiliriz. Hem geçmişteki yaşadığınız sorunlar hem de iyi tarafları da olabilir. Bunları tavsiye olarak da bizlere iletirseniz biz bunlardan yararlanarak sizlere bakanlığımızın öncülüğünde gereken iyileştirmeleri yaparak önünüze çıkmış oluruz ve daha sonraki süreçte de bu sözleşmeli üretim şeklimiz düzgün bir şekilde işlemiş olur.
Açılış konuşmalarının ardından toplantı sunumlarla devam etti.